Is one of a hundred pictures like this on the internet, and the reason we picked this image,
Şimdi bu aslında e, yüzlercesi var internette bu
This is work.
this is a, a, an artist's impression of
fotoğrafın. Biz neden bunu seçtik?
Artist.
Bu bir sanatçının
a of an exoplanet.
Ha, this is exoplanet.
So we have a few more pictures later we'll talk about, and one of the things we wanted to sort of make you make people realize this is important.
izlenimi, bir ekso e, gezegenin, ekso gezegenin sanatçı izlenimi. Çünkü İnsanlar bunun önemli olduğunu görsün istiyoruz.
We do not yet have any pictures of the surface of an exoplanet. We can make educated guesses, but when we see these pictures in the news, in media, at press conferences, it's important for us to understand it possibly looks like this, but we don't know for sure.
Henüz bir eksogezegenin yüzeyine dair hiçbir fotoğraf yok. Sadece iyi tahminlerde bulunabiliriz. Basın konferanslarında, haberlerde, medyada gördüğümüzde muhtemelen böyle görünüyor ancak emin değiliz.
So that's something we have to be very careful of. However, the next slide, we'll start with talking about our own solar system first, just to see how varied it is, and then what that might tell us about what else is in the, in the universe.
Çok dikkatli olmamız lazım. Fakat bir sonraki slaytta öncelikle kendi güneş sistemimizden bahsedeceğiz. Ne kadar değişik olduğunu görüyoruz ve evrende
The solar system.
This is our solar system.
bize ne?
This is the modern version.
Bu bizim güneş sistemimiz.
We have eight planets, and there are, in this graph, three.
Bu modern versiyonu. sekiz gezegenimiz var ve burada çok
We are so close to the sun.
This is, the planets are to scale, but they're not positioned, because if we were
yakınız, değil mi? Bu gezegenler aslında ölçekli
Ha, they're not
this close, we'd be dead,
ama
Yes.
right? That would be a bad day.
pozisyonlanmamış. Bu kadar yakın olsak zaten hayatımızı kaybederdik.
Although, eventually the sun will get bigger, and when it gets bigger, it may get as big as out to the orbit of Earth.
Kötü bir gün olurdu. Ama bu büyüyecek bu sistem.
In which case, if that's the case, it will eat Mercury and it will eat Venus.
Büyüdüğü zaman dünyanın yörüngesine kadar dayanacak.
In three, three billion years.
O zaman önce Merkür'ü sonra Venüs'ü alacağız.
Five billion, fingers crossed something happens before then, right?
beş milyar yıl sonra ama inşallah o kadar zaman
So in,
We are safe.
geçer böyle.
we're safe for now.
Yani şimdilik rahatız ve emniyetteyiz.
And so the point of this image is simply to show we have three other names down the bottom: Ceres, Pluto, and at that, when this graphic was made, that third body did not have a name.
E, bu resimler bize ne gösteriyor? Aşağıda Ceres, Pluto ve bu grafik yapıldığında üçüncü gök cisminin ismi yoktu.
The point is, these are the so-called dwarf planets.
iki bin üç U B.
They're round, they orbit the sun, but they have not cleared their neighborhood.
Bunlar cüce gezegenler, yuvarlak, e, güneşin yörüngesindeler ama muhitleri temiz değil.
They don't meet the three requirements. But it turns out that there's probably between fifty and two hundred, we don't quite know, of these things.
Bu üç şartın birini yerine getirmiyorlar. Ama E bunların belki bin beş yüz iki bin tanesi var.
One of them is in the inner part of the solar system between Earth and uh, between Mars and Jupiter.
Güneş sisteminin içinde Mars'la Jüpiter'in arasındalar.
The rest are beyond Neptune. And you mentioned earlier the Kuiper Belt.
Ama diğerleri Neptün'ün
Where is Kuiper Belt nerede?
It's not shown here, but it's, it's from Neptune outwards.
ötesindeler. Bir de Kuiper kuşağında olan var. Bu e, Plüton'un olduğu yerde ve Kuiper çok büyük bir kısmın ötesine gidiyor.
Pluto lives in there, and the Kuiper Belt extends a huge distance beyond. And then beyond the Kuiper Belt is another thing, again, called the Oort Cloud.
Kuiper kuşağı Neptün'ün yörüngesiyle Plüton cüce gezegeninin ötesinde ve kuyruklu yıldızlar mesela yüzlerce yıl geliyorlar ve gidiyorlar.
And the Oort Cloud, we think, is where long period comets come from, comets that take many hundreds of years to come in and go back out again. We think they come from a, a, a sphere of space which is vast, but part of our solar system called the Oort Cloud.
Bunlar bir uzay küresinden geliyorlar muazzam genişlikte.
So even that is new compared to what we would have learned as children in terms of how complicated the solar system is.
Ama bu bile Oort bulutları bile yeni aslında. Bizim çocukluğumuzda öğrendiğimizden ne kadar daha karmaşık olduğunu gösteriyor.
Bir şeyi çok merak etmişimdir, onu da e, sorayım. Niçin gezegenler sıralı? Mesela niye aynı hizada gezegen yok? Ee, yani mesela diyelim ki şu, Satürn niye burada değil mesela, böyle beraber dönmüyorlar. Niçin böyle sıralı?
So one of the fundamental reasons we think that Jupiter is the biggest planet and located in the middle, we think, is because it's in this,
Şimdi
Next order.
yes, it's, it's in the sweet spot. So if you're too close to the sun, Gas and ice cannot survive.
Yakın olur ise gaz ve buz kalamaz orada, buharlaşır ve gider.
It's just evaporated away. But if you are somewhere where Jupiter is, kind of in the middle, you're at the good space.
Ama Jüpiter'in bulunduğu gibi ortada bir yerlerdeseniz, iyi bir yerdesiniz.
You have enough material for a rocky interior, like Mars, like Earth, but you're also sufficiently far from the sun to start collecting all that gas.
İçi kayalık, Mars gibi, Dünya gibi ama yeterince uzak mesafede ve böylece bütün bu gaz birikebiliyor.
And once you get all that gas, you can get bigger and bigger and bigger. By the time Saturn and then Uranus and then Neptune formed, Jupiter had eaten most of the gas because it's in that sweet spot right in the middle.
Biriktikçe de büyüyor. Ama Satürn ve Uranüs ve Neptün oluştuğunda Jüpiter onların gazını almıştı. Çünkü rahat bir noktadaydı.
Yeah, but I think he asks another thing in the sense that why the um, why the why the orbital planes are so close to each other in the sense that
Beyefendi başka bir şey soruyor aslında. Neden bu yörünge düzlemleri birbirine bu kadar yakın?
So the, the simple reason for that is if you take a, a spinning top and you spin it, and it's got some you know, random revolution, eventually it will settle into one plane.
Bunun sebebi şu aslında. Hani e, bir e, topaç döndürürseniz mesela rastgele dönerler, sonra bir düzleme otururlar ya.
It's, it's energetically the easiest way to be.
Enerjik, enerjetik olarak en kolay yer
minimum enerji prensibi bütün, yani çok e, vücutlu sistemler e, en başta hareketlerine nispeten gelişigüzel başlasalar bile e, bir spin var burada, dönüş var. Hepsi birden kolektif harekete öyle bir geçiyorlar ki minimum enerji ile bu hareketi sağlayabilecek konum itibariyle bunların e, orbital plane'e ne diyelim, e, yörüngesel düzlemleri birbirlerine çok yakın.
Önce. Bakın. Peki niye aynı düzleme gelmez hiçbir zaman? Mesela niçin aynı hiza değil Jüpiter'le Satürn veya Dünya ile Mars beraber dönebilirler?
So they're in the same plane, if you imagine that this is the sun and everything is moving this way.
aligned. Aynı düz aslında güneş hani aslında dünya aynı düzlemde ama senkronize olarak yörüngede hareket etmiyorlar.
They're all roughly in that plane. But it's true, they do not orbit in synchronicity. They don't do that. And part of the reason is to do with how much energy they have.
Bunun sebeplerinden birisi sahip oldukları enerjiyle ilgili ve bir de e, yeni yeni fark ettiğimiz bir şey var.
And this is something that is also, we are realizing it newly is important. Sometimes they enter what are called resonances.
Rezonansa giriyorlar.
And so the idea is sometimes, for example, for every orbit that Jupiter does, uh, for every two orbits that Jupiter does, Saturn does one orbit.
Yani bazen mesela diyelim ki her yörünge, Jüpiter'in her bir yörünge dönüşü, her iki yörünge dönüşünde Satürn bir yörünge turunu tamamlıyor.
And so the idea is after a while, they begin to synchronize with each other because of gravity, and it plays this effect.
Belirli bir süre sonra da birbirleriyle yer çekiminden ötürü e, senkronize oluyorlar.
But what we're beginning to realize with very powerful computer models is that this synchronicity changes over time, and things go in and out of synchronicity.
Ama çok güçlü bilgisayar modelleri bize gösteriyor ki bu senkronisite zaman içinde değişiyor ve zaman zaman senkronize oluyorlar, zaman zaman olmuyorlar.
And so for a time, they may be synchronized, and then they go back out of that because the amount of all of these worlds, even the small ones, are gravitationally interacting and changing their spin, their, their spin rates and their rotational rates.
Bazen senkronize oluyorlar, bazen olmuyorlar. Bütün bunlar gezegenler, hatta küçük olanlar bile bir yer çekimi ilişkisi var ve rotasyon hızları, dönme hızları değişiyor ve birkaç milyar yıla yaydığınızda kaotik bir güneş sistemi var.
And that makes over a few billion years, it makes for a chaotic solar system. So what we see today is not how it has always been, because they do speed up and spin down, because they interact and they move in and move out.
Şu anda gördüğümüz hep böyle değildi. Etkileşimliler, yaklaşıyorlar,
And that can have huge impact on the
Yani
uzaklaşıyorlar ve bu da güneş
solar system.
Jüpiter'le Satürn değiş, yer değiştiler değil mi geçmişte?
sisteminde çok büyük etkisi
We think a very, very long time ago, no, we think together the two of them
Jupiter and Saturn change orbits.
Şimdi birlikte ikisi birlikte dünya kadar yaklaştı, sonra geriye geldiler diyebiliyoruz.
went in as close as Earth and went back out again. And we think that the re- one of the reasons they did this is because they entered one of these resonances for a short period of time.
Neden bunu yaptılar? Bu rezonanslara girdiler kısa bir süre boyunca.
The two go in together, they pull Uranus and Neptune in with them, then they hit another resonance, they go back out, they bring Uranus and Neptune with them.
İkisi birden yaklaştı. Uranüs ve Neptün'ü de çektiler. Bir rezonansa girerek Uranüs ve Neptün'ü alarak uzaklaştılar.
And in the process, they pulled all of these objects from the Kuiper Belt and they smashed them into Mars, Earth, Venus, and Mercury.
Ve bütün bu gök cisimlerini de aldılar Kuiper kuşağından ve Mars ve Merkür'ü ezdiler onun etrafındakileri.
On the moon, you have that beautiful picture of the, the man on the moon and all those dark splotches.
Hani ayda böyle güzel karanlık lekeler var ya, bunlar lav ve
Those dark splotches, that's lava, and they're inside gigantic...
But there is no lava on the other side of the moon.
bunlar diğer lav.
There's none. They're all on one side, and there are gigantic, they are, they fill gigantic impact basins.
They're, hepsi bir tarafındalar. Devasa bunlar ve devasa bunlar kraterlerden dolayı etkileniyor.
And we think all of those basins, we see the same basins on Mercury, we see the same basins on Mars.
Aynısını Merkür'de görüyoruz, aynısını Mars'ta görüyoruz.
There's different reasons we don't see them on Venus and Earth, but we think they were there.
Farklı sebepleri var Venüs'te ve Dünya'da görmemizin.
And what that tells us is about three point eight billion years ago, three thousand eight hundred million years ago, when Jupiter and Saturn went in and they went back out again, they pulled all of these things from the Kuiper Belt in, and they would have smashed them to produce this.
Orada olduğunu biliyoruz ama üç nokta sekiz milyar yıl önce, yani üç bin sekiz yüz milyar yıl önce Jüpiter ve Satürn yaklaşıp uzaklaştıkları zaman Kuiper Belt'te, e, Kuiper kuşağında olan gezenim, gezegenimsileri
We call it the late heavy bombardment. And what's interesting is we think life,
It's twenty, twenty million years, I think.
çektiler ve uzaklaştılar.
it was a very short period of time, but extraordinarily long time ago.
Bombardıman gibi. Çok kısa bir süreyle ama çok uzun zaman önce.
And what is interesting is the earliest evidence for life is found immediately after the late heavy bombardment, which suggests that Earth was trying to make life, and then these things came in and smashed it.
Ve hayatın ilk delilleri hemen bunun bu büyük bombardımandan sonra gördü. Dünya yaşam üretmeye çalışıyordu.
And after that finished,